Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız bizler deyiz çok şükür değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin, dertler verip dermanlar atmasın, sen kapılarını bıkmasın. Yüce Mevlam Allah'ım. Bugün de arkadaşlarım videomu size canlar mutfaktan başlatayım benim değerli izleyicilerim. Bugünkü videomuz arkadaşlar biraz sohbet içerikli olacak. Umarım sizler de videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz canlarım. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, bana desteklerinizi bekliyorum. Aboneliklerden arkadaşlarım tamamen kesinlikle para alınmamaktadır. Beni desteklerseniz, izlerseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Bugün arkadaşlarım biz Umut arkadaşımla iş aramaya gittik. Onu da arkadaşlarım bir işte Karayet'teki yere baktık. İşte Umut arkadaşımla çarşıda, Çınar'da buluştuk arkadaşlar. Sonrasında işte Umut arkadaşım bugün arayacaktı. Aramıştı. Bir yer gelin çalışın demiş. Bir yere iki üç yere daha soracakmış işte arkadaşlarım. Bir yerin parasından söylemişler. Bakalım artık şöyle görmüş olduğunuz iş görüşmesine gideceğiz diye üstüm başım falan giyinmiştim. Bu şekilde gördüğünüz gibi sizlere de bir göstereyim dedim değerli dostlarım. Bu arada dolaptan dönmüş hareket et. Umut arkadaşım da kanal açacakmış arkadaşlar. Onun kanalında da video çektik. Beraber işte. O arkadaşım fazla konuşamıyor, utanıyor birazcık. O yüzden onun yerine ben <laughs> konuştum birazcık onun kanalında da. Canlar sizlerle konuştuğum gibi şu anda. Utanacak ne varmış yani arkadaşlarım. Buradan mesela kendi emeğimizin karşılığını alıyoruz. Tabii ki sizlerin izlemeleri sayesinde, destekleri sayesinde, Rabbim sayesinde. Önce Rabbime şükrediyorum, sonra sizlere şükrediyorum. Allah razı olsun hepinizden bir kere değil bin kere. Değerli can dostlarım, değerli abilerim, ablalarım, arkadaşlarım, kardeşlerim. Sizler benim ailem oldunuz, değerli sevgili YouTube ailem. Allah razı olsun bir kere değil bin kere hepinizden inşallah. Ve nerelerden izliyorsanız hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar gönderiyorum hepinize arkadaşlarım. İşte başka sonra arkadaşlar oradan sonra da saat on iki miydi, on iki buçuk muydu, bir miydi hatırlamıyorum tam. Sizlere saatini tam söyleyemiyorum o yüzden. Teyzeme gittim. Teyzemin de işte torunu varmış. Birazcık orada oturdum arkadaşlarım. Sonra bizim köylümüz Ganimet Hava geldi oraya da değerli can dostlarım benim. Biraz onlarla oturdum. Ganimet Hava gitti. Sonra Yiğit Eren'i, Yiğit Eren'i bırakmaya gittik. Yani teyzemin torunu arkadaşlar. Oradan teyzem pazara gidecekmiş. Hatta bana da gel gidelim beraber dedi. Dedem yoktu evde. Dedem de arkadaşım evde değil şu anda. Ben geldim. Anahtarımı almıştım sabahleyin çıkarken. Yani Çınar'a gitmeden önce can dostlarım benim. İşte evimize geldim. Sizlere şöyle bir video başlatayım dedim hem. Yarın arkadaşlarım videom vardı yine de bugün hiç çekmedim. Onun için yani arkadaşlarım hemen sizlere de bir video çekeyim dedim değerli dostlarım. Bugün bu arada akşam yemeği yapmayacağım. Dün yapmış olduklarım hala var arkadaşlarım. Üç kişi olunca bayağı çok yapmışım ben de. Az yaptım gibi geldi bana, bayağı yapmışım çünkü.
Yarına da sakal dede çorbası pişireceğim inşallah pişirebilirsem arkadaşlar. Sakal dede çorbası dediğimde sizin bileceğiniz mesela ne çorbası sizlere? Erişteli yeşil mercimek çorbası yani arkadaşlar. Sakal dede çorbası de bizim köyde öyle denir yani. Bazı yerlerde daha değişikmiş. Sakala bıyık atan çorbası falan deniyormuş işte arkadaşlarım. Sakal hangisi oluyor, bıyık hangisi oluyor onu da anlamadım ben anda. Sizler biliyorsanız arkadaşlarım yorumlara yazın. Sizin oralarda ne deniyor canlar? Şöyle arkamdaki yazıyı da göstereyim sizlere. Sabret, şükret, dua et. Biliyorsunuz zaten arkadaşlarım şu yazıyı. Şu şekilde. Bunu da ablam bir yerden satın almışmış. Sizlere de göstermiştim zaten önceden değerli can dostlarım benim, can ailelerim. Şöyle dolabımın üstündeki süsleri de görüyorsunuz zaten. Şuralarda İsmi Azam duası var. Şuralarda gam gıssa için okunacak diyor. Sonra La ilahü orada var. Sonra arkadaşlarım Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyorum. Allahümme salli ala Muhammed yazıyor. Arkadaşlarım orada da görmüş olduğunuz gibi. Şurada da babaannemle ablamın fotoğrafı var canlar. Babaannem de vefat edildi. Bu arada yirmi üç Eylül'de üç yıl oldu. Rabbim tüm ölmüşlerimizin mekanını cennet eylesin inşallah. Ne yapalım arkadaşlar, bu dünya kalıcı değil. Sonra şurada ey Rabbimiz ikimiz de sana teslimiyet diyor. Şurada göstereyim sizlere. İnşallah görürsünüz arkadaşlar. Ön kamerayla çekim yaptığım için tam şurada yazıyor bak. Ey Rabbimiz ikimiz de sana teslimiyete yazıyor. Gerisi de var abi arkadaşlarım. Ne olduğunu tam şu anda anlayamadım. Bu da Emine Nur ablamla Murat abinin, yani Murat eniştenin düğününden kalma değerli can dostlarım benim. Bir soğanlarım çıkmış mı diye bir bakayım dedim arkadaşlarım. Balkona çıktım, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Soğanlarımız ne güzel çıkmış gerçekten, maşallah subhanallah. Şöyle hepsini bir göstereyim sizlere arkadaşlarım. Çoğunluk olarak çıkmış. Şuralardakiler çıkmamış. Şuralardan da görmüş olduğum şöyle yenilebilir otlardan var. Şöyle göstereyim arkadaşlarım sizlere. Bayağı bir büyümeye başladılar. Şöyle görüyor musunuz? Bunun burası da nasıl hareket ediyor böyle bilmiyorum ben. Şöyle geri bunu düzgünce koyayım da. Şöyle koyuyorum ben arkadaşlar. Sonra hareket ediyor. <laughs> Bu nasıl hareket ediyorsun? Şöyle dursun en iyisi. Üstlerine falan düşmesin. Şu şekilde. Kuş sesleri geliyor. Duyuyor musunuz? Gökyüzü de maşallah ne güzel. Huzur dolu. Çok güzel gerçekten gökyüzü. Şöyle bir de sizlere arkadaşlarım kurutmuş olduğumuz zolmaklar falan göstereyim. Can dostlarım benim, can ailelerim. Görüyor musunuz şu şekilde?
Bunlar daha fazla kurumuş. Bunlar kurumuş bayağı. Tıkır tıkır olmuşlar. Şurada cevizlerimiz var. Bunları biliyorsunuz. Sizler de asmıştım bunları da can dostlarım benim. Bazıları kurumuş, bazıları kurumamış. Bunlar kurudu bayağı şöyle. Sesini de duyuyorsunuz zaten değerli dostlarım. Şöyle buradaki biber fidanlarımızı da göstereyim bir sizlere. Bunlar da arkadaşlarım yeni yeni verim veriyor. Şöyle görüyor musunuz? Maşallah. Bunlar biraz geç, geç kaldı da olsun. Yine de dökerler, verim verirler inşallah. Biraz geç oldu bunlar da arkadaşlarım. Bir dahaki sene oraya leğene toprağa direkt dikmeyeceğim. Bunların içine iki üç iki üç diki vereceğim. Böyle daha iyi olacak baya. Çünkü leğene geçiresiye yer değişimi olunca arkadaşlarım büyümesi de birazcık yavaş oluyor. Hem de leğen içinde arkadaşlar diktiklerimi bir görseniz hepsini kurt yemiş etrafını, yapraklarını falan. O yüzden ben buraya almış şöyle iki üç. Biraz da ön balkonda var. Öyle yani canlar. Bu leğene bundan sonra artık ben bir soğan dikerim. Öyle yani, başka bir şey dikeceğimi düşünmüyorum yani şu anda. Evet canlarım, şimdi dünkü videomu devam ettiriyorum sizlerle. Şöyle görmüş olduğunuz burası da Gazi İlkokulu. Benim önceden arkadaşlarım ilkokulu okumuş olduğum okul. Şöyle çekeyim buralarda sizlere komple görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. Şurası da karşısı neydi bilmiyorum da şöyle göstereyim yine de sizlere. Ne yazıyor arkadaşlarım, durun bir okuyayım sizler için. Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı diyor. Türkiye Cumhuriyeti Denizli Valiliği. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tam geçelim dur. Şurada da görmüş olduğunuz gibi değişik değişik taşlar var arkadaşlarım. Şurada da güreşen bir şekilde tellaklar mı ne deniyor arkadaşlar bilmiyorum da. Güreşler yani şöyle çekeyim sizlere de şu Denizli'mizi. Gördünüz mü can dostlarım? Buralarda şöyle yeşil yeşil belediye otobüsleri var. İstanbul'da diğer yerlerde tabii ki de daha farklıdır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çınar ağacı. Bunlar burada arkadaşlarım çınar ağacı. Bunlardan Antalya'da vardı. Sizler de öğlen çekip paylaşmıştım zaten. Hatta bunlar Antalya ağacı mı demiştim. Otobüslerin sesi ne kadar çok çıkıyor gerçekten burada. Benim sesim duyulmayacak. İstanbul trafiği gibi trafik var. Şöyle görüyor musunuz canlar? Şurası taksi durağı, babamın çalıştığı yer can dostlarım. Şöyle ziraat katalım. Şurası da Denizli Hükümet Konağı. Görmüş olduğunuz kimlik falan çıkartılacağı zaman arkadaşlarım burada çıkartılıyor. Şöyle. Burada arkadaşlarım çiçekler. Şöyle saksı gibi şeyin içerisinde. Gördünüz mü? Her tarafta çekiyorum arkadaşlarım sizler için videomuzu. Utanacak bir şey yok yani. O yüzden ben çok utanıyordum. Utanacak bir şey yokmuş gerçekten. İstediğim yerde artık Antalya'ya gittiğim için çekmeye alıştım. Bunlar dökülüyor. Bunlar satılıyordu internette. O gün gördüğüm yüz elli dokuz lira mı yüz elli sekiz lira mı neydi? Neye faydası var bilmiyorum artık. Şunlar da lavanta. Isparta var arkadaşlarım bunlardan. Şöyle görüyor musunuz? Paylaşayım sizlere. Şöyle çekeyim buraları her tarafı canlı.
Şurası Ziraat Bankası. O günkü videom arkadaşlarım dün yani çekmiş oldum. O günkü videom ben kafada karıştı. Şöyle şurası galiba babamızda. Burası da arkadaşlarım kapalı ne zamandan beri böyle. Gördüğünüz gibi. Şurada Defacto var. Şöyle yoldan geçenler. Arkadaşım işte az önce arkadaşım terapiste birazcık oturduk. Onun kanalına video çektik. Şimdi sizler de şöyle kendi kanalımdan devam edeyim videomuza. Bu otobüslerle arkadaşlarım istediğiniz yere ulaşım sağlayabiliyorsunuz Denizli içerisinde. Bir ucundan bir ötesine gidebilirsiniz. Yani on T L kırk kuruş muydu, kırk beş kuruş muydu öyle bir şeydi. Şu karşıda da güller var, görmüş oldum. Isparta'daki gibi ne güzel gerçekten. Şöyle cımıcık yaklaştırayım arkadaşlar sizlere. Görmüş olduğunuz gibi kameramı da temizlemeden direkt çekime başladığım için birazcık kirli arkadaşlarım. Cebimde de cüzdanım var. İnşallah cüzdanı falan düşürmem. Ben böyle arkadaşlarım bir yere çıktım mı cebime cüzdanı koymadan direkt kaybederim. O yüzden birazcık arkadaşlarım cebime de dikkat ediyorum. Şöyle şuradan geçip gideyim arkadaşlarım sizlerle birlikte. Hem yollardayken belki takipçi toplarız sizlerle birlikte. Arkadaşlarım, can dostlarım. Az sonra da arkadaşım olduktan sonra sizler de ön kameraya geçeriz inşallah. Ezanımız dokunuyor arkadaşlarım. Hem sizlere ezanımızı dinleteyim hem şöyle yolları çekeyim. Aziz Allah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah, eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammeden abdühü ve Resulü. Allah'ım sen ezanlarımızı dindirme, bayraklarımızı yerlere indirme inşallah. Çok şükürler, bin şükürler olsun Rabbime. Şöyle camimizi de göstereyim. Ne güzel bakın arkadaşlarım, yemyeşil. Huzur dolu her taraf. Umut arkadaşımla arkadaşlar az önce ayrıldım. Arkadaşım evine gidiyor. Ben de artık eve gideyim. Saat on üç sıfır sıfır olmuş zaten, yani bir olmuş, öğlen bir şu anda.
Ezanımız bize kadar arkadaşlarım. Sizlere buralardan çekeyim birazcık. Sonra evde videoyu birleştiririm. Burada da dut ağacı var. Burası Ulu Cami arkadaşlarım. Burada teravih namazı falan oluyor. Ramazan bayramında canlar. Oruçluk zamanlarda yani.
Ezan sesi, huzur sesi gerçekten. Ezanımız da bitti artık arkadaşlarım. Sizler yolumuza devam edelim inşallah. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz bol bol beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aboneliklerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli can dostlarım.